Merhaba değerli öğrenciler, yeni bir video ile karşınızdayız. Koronavirüs günlerinde yeni bir örnek soru videosuyla. Evet, yeni bir döneme giriyoruz. Virüslerle boğuşuyoruz ama bir yandan da sınav maratonu devam ediyor. Sınav maratonu içerisinde sizlere bu ayki örnek soru çözümlerimizi yapacağız. Daha güzel, daha verimli olmasını sağlıyoruz. Sizden gelen eleştiriler doğrultusunda kendimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Haydi başlayalım değerli dostlar. Şimdi gençler, artık evdesiniz, bol bol soru çözeceksiniz. Öyle lamicimisi yok. Şimdi başlayalım. Beni de ilk önce soruyu kendiniz çözün, sonra da beni takip edin. Evet, bir gölge boyu grafiği verilmiş. İki tane öğrencinin bulunduğu yerlere göre. Buna göre Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler hangisi e, dünya modeli üzerinde doğru gösterilmiştir? Bunu soruyor. Şimdi tek tek bakalım. Hülya yirmi bir Haziran'daki boyu neresi? Burası. Değil mi? Hemen Özge'ye bakıyorum. Eşit mi? Eşitmiş. yirmi bir Haziran'da bunların boyları eşit. Şimdi e, gölge boyunun uzun olması şu demek değerli öğrenciler. Bakın Aralık'ta kısa, Haziran'da uzun ise bu şu demek. Bu iki öğrenci hangi mevsimi yaşıyor? Kış mevsimini yaşıyor. İkisi de ama. Şimdi biz yirmi bir Aralık'ta e, Kuzey Yarımküre olarak kış mevsimini yaşıyorsak bu iki arkadaş, arkadaş yirmi bir Haziran'da nerede olması gerekiyor? Güney Yarımküre'de değil mi? Bu iki arkadaş Güney Yarımküre'de bulunuyor. Tamam. Güney Yarımküre'de bunlar bulunuyor. Peki devam ediyoruz. Burada o zaman Güney Yarımküre'de ise A ve B şıklarını eledik mi? Hoppala eledik tabii. Ama C ve D şıkları var. İkisi de Güney Yarımküre'de ama hangisi? Şimdi burada sizi dikkatinizi celbedeceğim. yirmi bir Aralık'a bakalım. yirmi bir Aralık'ta bakın Hülya'nın boyu Özge'den biraz daha fazla. O zaman Hülya kutup noktasına yani ekvatordan biraz daha uzakta olacak. O nerede olmuş oluyor tabii? C şıkkımızda olmuş olacak. Soruyu inşallah anlamışsınızdır değerli öğrenciler. Evvela burada neyi tespit ettik biz? Mevsimi tespit ettik değil mi? yirmi bir Haziran'da güneş nerede en e, küçük açılarla geliyor? yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre'de. Bunu tespitinde bulunacak, bulunacak öğrenci. Daha sonra hangi mevsim diyecek? Kış mevsimi. Şimdi güneş ışınları şurada bir cismim olsun. Dik açıyla gelirse şöyle. Bunun gölge boyu olur mu? Hayır. Ama bu cisme şöyle yandan vurursa gölge boyu ne olacak? Uzun olacak değil mi? Onun için kışın bizim gölge boylarımız yaza göre daha fazla olur. Buna göre sorularımızı çözerken dikkat edeceğiz. Geldik ikinci sorumuza.
Normalde biz, biz size şunu öğretmiştik değil mi? Basit. Bu soruya geçmeden önce iki tane bezelye çaprazlanmış. Bunlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle e, doğrudur diyor. Mor, B, mor çiçek beyaz çiçeğe baskındır. Bu bilgiyi verdikten sonra şuna değineceğiz. Biz sizlere şunu öğretmiştik hatırlarsanız. Büyük A, e, büyük A, küçük A, küçük A çaprazlanırsa buradan oluşacak dört tane ne vardı? Bezelyemiz vardı değil mi? Hepsi büyük A küçük A'ydı. Hepsi büyük A küçük A, yani yüzde yüz büyük A küçük A oluşur değil mi? Bu şekilde bir şeydi. Ama burada kaç tane bezelyemiz oluşmuş? Ee, kaç tane e, çiçeğimiz çiçek oluşmuş? Mor çiçekli bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada olay biraz daha farklı. Buradan yola çıkarak ama hocam siz bize böyle öğretmiştiniz diye kafanız karışabilir. Ama burada beş tane çiçeğimiz var. Hesaplamamızı ona göre yapacağız. Şimdi beyazla moru çaprazlamış. beş tane ne oluşmuş? Mor çiçek. Geçiyorum hemen öncüllerimize. bir. Mor çiçekli bezelye homozigottur. Mor çiçekli bezelyenin ee, genotipi şu olabilir değerli öğrenciler. bir. Ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır. İkisinden bir tanesidir değerli öğrenciler. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi buraya geleceğiz. Olabilir. Bak iki tane olabilir. Biz buradan yola çıkarak bunu söylüyoruz değil mi? Ama bize neyi soruyor? Kesinliği sorduğu için biz bunu eliyoruz. Peki ben neden iki tane ifade sundum? Sen şunu diyebilirsin. Ama hocam hepsi mor olduğu için saf e, döl yani homozigot olamaz mı? Şimdi burada eğer dört tane bana öncül verseydi ama dediğin doğru diyebilirdim. Burada bana beş öncül verdiği için, beş tane örnek verdiği için ben bunun iki tane olasılığının olduğunu söylemek durumundayım. Peki mor çiçekli bezelye heterozigottur. Şimdi mor çiçekli bezelye heterozigottur olabilir. Ama kesinlik değil. Beyaz çiçekli bezelye homozigot mudur? Kesinlikle ve kesinlikle doğrudur. Bunu diyebiliriz. Çekinik olanlar her zaman ve her zaman nedir? Homozigottur. Yani saf döldür. Cevabımız burada nedir? Bursa. Yalnız üç. Geldik bir diğer sorumuza. Biraz çetrefilli bir soru. Hakikaten sizi belki yoracak ama çözebileceğiniz bir soru yani böyle yani amele sorusu diyebileceğim bir soru. Böyle bir amele sorusu hakikaten. Şimdi D N A genetik kodda bir nükleotitimiz neyden oluşuyordu? Bir fosfat, bir şeker, bir de ne vardı? Organik. Organik neyim vardı? Baz, değil mi? Organik bazım vardı. Şimdi <clears throat> soruya gelelim.
Bu arada gençler aradan mesajımızı da verelim. Lütfen elinizden geldiğince evden çıkmamaya çalışın. Şu Nisan'ın sonuna yani Mayıs'ın başına kadar bir sabredin. Devletimiz de burada açıklamalarda bulunuyor. Mayıs başında bu iş son bulacak ama siz de sabredin. Şimdi öğretmen bu etkinlik için sınıfa getirdiği farklı renkteki pulları aşağıdaki gibi ayırarak bir öğrencisine veriyor. Tamam, versin bakalım. Hayrına mı veriyor sanki? Öğrencisinden bu pulları kullanarak D N A modeli tasarlamasını isteyen öğretmen şu açıklamaları yapıyor. D N A molekül modeli oluştururken birinci gruptaki pullar birinci zincirin yapımında. Tamam. İkinci gruptaki pullar ikinci zincirin yapımında. Yani bu birinci zincirimiz, bu ikinci zincir. Tamam. Evet. Kullanılacaktır. Gruplar arasında pul aktarımı kesinlikle yapılmayacak. Yani buradan alıp buraya vermiyorum. Tamam. Pembe, sarı, yeşil ve mavi pullar organik bazları. Tamam. Yani burası şuraya kadar neymiş? Şurası organik baz. Yani burası organik baz. Burası organik baz. Tamam. Burası neymiş? Fosfat, şeker. Burası neymiş? Fosfat, şeker. Tamam. <clears throat> Şimdi ee, tamam. Organik baz çeşitleri için kullanılacak renkler belirlendikten sonra en uzun D N A modeli yapılacaktır. Yapsın bakalım. Buna göre etkinlik sonunda kullanılan pullar aşağıdakilerden hangisi gibi olursa hatalı bir işlem yapıldığı söylenir. Şimdi bakalım değerli öğrenciler. Evet. İlk önce A şıkkından başlayalım. Maviden üç tane kullanıldıysa buradan kaç tane kalır değerli öğrenciler? Birinci gruptan bir tane. Kahverenginden bir tane kullanmışsa bundan yedi tane kalır. Ee, şundan üç tane kullanıldıysa bundan ne kalacak? yedi tane. Şimdi geriye kaç tane yeşil kaldı? bir. Buradan kaç tane kaldı? Ee, üç. Buradan pembeden iki. Gelelim ikinci gruba. Ee, sarıdan üç tane kullandıysa iki tane kalacak. Maviden bir tane kullandıysa bir tane kalacak. Kahverengi üç tane kullanmış, yedi tane kalacak. Ee, bundan iki tane kullandıysa bu da yedi tane. Gerisini yazıyorum. Bu bir, bu üç. Şimdi şöyle yapabiliriz değerli öğrenciler. Ben pembeye adenin dersem sarı ne olacak? Timin. Uyuşuyor mu? Uyuşuyor. iki tane adenin, iki tane timin, üç tane e, timin, üç tane adenin şeklinde bu sistemi uyumlu yapabiliriz. Kaç tane nükleotitim var burada? beş, altı, yedi. beş, altı, yedi. Uyumlu mu? Evet. Bir hata yok burada. Geldim. Nereye? Şöyle bir düzeltelim. Ee, şöyle küçük bir tik atalım. B şıkkına gelelim. Şimdi B şıkkında tek tek gidiyoruz. B şıkkında kaç tane pembe kullanılmış birinci grupta? Bir tane kullanılmış. O zaman kaç tane kaldı? Bir tane. Sarı kaç tane kullanılmış? Bir tane. O zaman iki tane kaldı. Ondan sonra yeşil kullanılmamış. Bir tane indirdim. Mavi kullanılmamış. Dört tane indirdim. Ee, şu sekiz tane. Şundan kaç tane kullanılmış? İki tane. Şurada sekiz tane. Geldim. <clears throat> Geldim ikinci gruba. İki tane pembe kullanılmış. O zaman bir tane kaldı. Ee, bir tane sarı kullanılmış. O zaman dört tane kaldı. Değil mi? dört tane kaldı. O zaman e, iki tane kahvere, iki tane kahverengi kullanılmışsa bu sekiz tane kaldı. Bir tane şundan kullanılmışsa bu da sekiz. O zaman geriye bunları ne yazacağım? Buradan iki, buradan bir. Şimdi değerli öğrenciler, buradan şöyle eşleştirme yapabiliriz. Maviye adenin dersem sarıya timin diyeceğim. Bu şekilde eşleştirme yapabiliriz. Şimdi e, maviye adenin dersem sarıya timin diyecektim, değil mi? İki tane adenin burada varsa iki tane de timin burada. Uyuşma var mı? Var. Kaç tane benim nükleotitim var? bir, iki daha üç, bir daha dört. dört de burada sekiz. Aynı şekilde burada da sekiz mi? Evet, bakıyorum hemen sekiz. Burada bir hata var mı? Hayır, hatamız yok. Devam ediyoruz. Geldik C şıkkına. iki tane sarı kullanmışım. iki tane sarı kullanırsam kaç tane sarı kalır geriye? bir. Pembe hiç kullanılmamış. iki yazıyorum. Ee, yeşil de kullanılmamış. bir yazıyorum. Mavi kullanılmış mı? Evet, bir tane mavi. O zaman üç yazıyorum. Kahverengi bir tane yedi yazıyorum geriye. üç tane burada e, gri kullanılmış. Geriye yine yedi yazıyorum. Geldim ikinci gruba. Dö-, pembe kullanılmış mı? Hayır. üç tane yazıyorum. Sarı kullanılmış mı? Evet, dört tane. bir tane yazıyorum. Yeşil kullanılmamış. bir yazıyorum. Mavi kullanılmamış. iki yazıyorum. Kahverengi üç tane kullanılmış. yedi. Ee, gri iki tane kullanılmış. yedi. Şimdi fosfatların ve şekerlerin aynı olduğunu görüyoruz, değil mi? Şimdi iki tane pembeyi ben kiminle eşleştirebilirim? Mavi ile, değil mi? iki tane pembeyi ben mavi ile eşleştirebilirim. Bir tane bakın.
Ee, maviyi de bakın. üç tane maviyi de ben kiminle eşleştirebilirim? Pembeyle. Yani eşleştirmeler çok rahat bir şekilde oluyor. iki, bir daha ne yaptı? üç. Bir de burada ne yaptı? Ee, dört yaptı. üç de burada yedi. Toplamda burada da yedi olduğu için sistem ve oluşturulan gruplarda bir hata söz konusu değil. Ama D şıkkına bakalım. Cevabımız zaten D şıkkı olacak. D şıkkına bakalım. Bir tane sarı. Pembe kullanılmış mı birinci grupta? Hayır. İki tane pembe yazdım buraya. Mavi, e, sarı kullanılmış mı? Evet. Bir tane. O zaman geriye ne kaldı? iki. E, yeşil kullanılmış mı? Hayır. bir yazdım. Mavi kullanılmış mı? Evet. Bir tane. Geriye ne kaldı? üç. Şimdi kahverengi kullanılmış mı? Hayır. sekiz. E, iki tane de gri kullanılmış. sekiz. Geldim buraya. Şimdi pembe kullanılmış mı? Evet. iki tane. Geriye bir kaldı. Ee, sarı kullanılmış mı? Hayır. Sarıyı aynen yazıyorum. beş. Yeşil kullanılmış mı? Hayır. bir tane. Mavi kullanılmış mı? Evet. bir tane. Geriye bir tane kaldı. Kahverengi kullanılmış mı? Evet. iki tane. Geriye sekiz kaldı. E, bir tane gri kullanılmış. O da geriye kaldı sekiz. Şimdi eşleştirmelerimizde sayılar ve boncuklar eşitti. Şimdi mesela buraya beşi ben kiminle? beş tane sarı boncuğu ben kiminle eşleştireceğim burada? Yok. Eşleştireceğim yani e, boncuk sayısı yok olduğu için, olmadığı için ben bu gruplamadaki D şıkkını hatalı olarak kabul ediyorum. Geçiyorum diğer bir soruya. Genetik danışmanlık, ailedeki genetik bozuklukların oluşma riski ve oluşumu ile ilgili sorunları inceleyen bir alandır. Genetik danışmanlar danışmanlık sürecinde şu aşamaları takip ederler. Buna göre yapılan bu aşama, bu çalışma genetik danışmanlık sürecinin hangi aşamasını gösterir? <clears throat> Şimdi ne yapılmış burada? Ee, sağlıklı gen şu şekildeymiş. Full mavi, hastalıklı genin içerisinde de mavinin içerisinde bir tane sarı olacak. Sağlıklı, hastalıklı, sağlıklı, hastalık. Yani bunlar neymiş? Taşıyıcı. Bu neymiş? Sağlam. Bu ne? Taşıyıcı. Bu ne? Taşıyıcı. Bu ne? Hasta. Şimdi ben buradan şunu anlayabilir miyim? Bakalım bu dört ihtimalden hangisini araştırmış oluyoruz? Yani hangi aşama sürecini araştırmışlar?
En az üç nesli içeren, burada üç nesil mi var? Hayır. O zaman eledik. Hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirler. Şimdi burada evlilikte ortaya çıkma riskini araştırmış mı? Evet. Mevcut bir evlilikte risk çıkabilecek mi? Evet. Biz bunu araştırıyoruz. Peki. Hastalığın seyri, tedavisi ve bu konularla alakalı bilgi vermiş mi? Hayır. Böyle bir bilgi yok burada. Yönlendirici olmadan kararın aile tarafından verilmesini sağlar. Hayır, burada da öyle bir bilgi verilmemiş söz konusu. Biz burada soruya göre hareket edeceğiz. Geldik altıncı soruya. Şimdi yapılan araştırmalar Sahra gümüş karıncalarının saniyede seksen beş virgül beş santimetre yol kat ederek, yani bir saniyede aldıkları yolun vücut uzunluklarının yaklaşık yüz katına ulaşabildiğini gösterdi. Bu durumun nedenlerinden biri bu karıncaların bacaklarının sıra dışı hareketidir. Çoğu böcek gibi karıncalar da adım atarken bacaklarını üçerli gruplar halinde hareket ettiriyor. Ancak çoğu böcek bu üç bacağı tam olarak aynı anda hareket ettiremiyor. Bakın, aynı anda hareket ettiremiyormuş. Sahra gümüş karıncaları ise üç bacağı neredeyse eş zamanlı olarak hareket ettiriyor. Bu araştırmacılar bu etkinliğin nokta noktayı arttırdığı düşünülüyor. Verilen bu metin bilimsel olarak doğru kabul edilmesi için boşluğun aşağıdakilerden hangisiyle doldurulması gerekir? Ağırlıkları azaltarak, şimdi burada bir ağırlık azaltma söz konusu değil. Yüzey alanı azaltarak. Şimdi burada sahra böceğimiz, karıncamız eğer bir tane ayağıyla, yani sırayla, ayaklarıyla, sıralamasıyla, yani önce bunu, sonra bunu, sonra bunu, diğerini tek tek bassaydı basınç ne olacaktı? Bir tane ayağın üzerine olduğu için kuma batacaktı ve bu dediğimiz hıza ulaşamayacaktı. Ama aynı anda bacaklarını hareket ettirdiği için yüzey alanı neydi? Basınç neydi değerli öğrenciler? G eşittir ağırlık bölü yüzey alanı. Ağırlığımız burada nedir? Sabit. Ama yüzey alanımız ne olmuş oldu? Yüzey alanımız ne olmuş oldu? Büyüdüğü için basıncımız azalıyor ve böceğimiz burada ne yapıyor? Hızlı bir şekilde hareket etmiş oluyor. Pardon. Ee, bu alan, bu öncül içinde, yani bu şık için değil. Yüzey alanı azaltılarak, yüzey alanı azaltılarak değil, ee, Daha hızlı hareket etme yeteneklerini yüzey alanı azaltılarak, tam tersine biz burada ne yapmış oluyoruz? Yüzey alanını arttırarak hareket etmiş oluyoruz. Kuma batıp onları yavaşlatmasını engelleyerek hareket kabiliyetini arttırdığını düşünüyor. Şimdi kuma batmasını engelliyor değil mi? üç tane ayakla aynı anda hareket ettiği için yüzey alanlarını arttırdığı için buradan hızlı hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi geldik sekizinci soruya. Aşağıdaki grafikte P, R, S elementlerinin katman sayıları, şöyle hemen not alalım. P, R, S. Ve bunlarla ilgili verilen grafiğe göre hangileri doğrudur? Tek tek bakacağız değerli öğrenciler. İlk önce P elementine bakalım. Mavi neymiş? Katman sayısı. Maviye bakalım. bir, iki. Hemen buraya katman sayısını yazıyoruz P. Şimdi geldim ee, R. Neye bakacağım? Son katmandaki elektron sayısına. Bakıyorum hemen neymiş? yedi. Burada son katmanda ne varmış? yedi. Geldim R'ye. Kaç tane katmanımız varmış? yedi. iki tane. Son katmandaki elektron sayısı neymiş R'de? sekiz. Şöyle yazıyorum sekiz. Geldim S'ye. Son katmanda kaç tane elektron var? Kaç tane katman var? bir tane. Yazdım. Peki son katmandaki elektron sayımız neymiş? iki. Şimdi buradan yola çıkarak gruplarını söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Şimdi katmanı bir ve son katmanında iki elektron varsa bu hangisiydi? Hemen herkesin söylemesi lazım. Helyum. Bu helyum elementi hangi gruptaydı? sekiz A. Peki son katmanında sekiz varsa bu da nedir? sekiz A grubudur. Bu nedir? Son katmanında varsa yedi A grubudur değil mi? Şimdi gelelim sorumuza. Elementlerin atom numaraları sırasıyla P, R, S şeklindedir. Şimdi P, R, S olamaz. Burada R e, P'den daha büyük olduğu için bunu direkt elemiş oluyorum. Yani bir olan öncülleri elemiş oluyorum. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Doğru, ikisi de e, soy gazlarda olduğu için bunların yapıları benzerdir. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunurlar. P ve S hayır. Ee, burada periyot periyotlarına bakalım. Yatay sırada olmaları için periyot sayılarının aynı olması gerekir. Bu da yanlış olduğu için ee, cevabımız burada ne olacaktı? Yalnız iki olacak değerli öğrenciler. Geldik buradan dokuzuncu soruya hemen bir bakalım. Basit soru. Burada e, bunu evde Hakikaten oturup sakin kafayla çözebileceğiniz sorular yani, ama sınav zamanında tabii heyecan söz konusu olduğu için en basit soruyu bile yanlış yapabilirsiniz. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonucunda maddenin sadece dış görünümünde meydana gelen değişimler neymiş? Fiziksel. İç yapısında meydana gelenleri kimyasal diyeceğiz. Aşağıda bir sabun yapımı falan aşamaları gösterilmiş. Hangisi fiziksel, hangisi kimyasal onu soruyor. Zeytinler, zeytin kırma, bakın kırma taşı ile kırılarak, bu nedir? Kırma falan deyince direkt fiziksel. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir ve yağları çıkarılır. Bakın sıkıştırma, ezilme vesaire, bu nedir? Fiziksel. Tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik kimyasal bir işlem uygulandığı için ben burada direkt kimyasal dedim. Belirli bir kıvama gelince katılaşma beklenir ve istenilen büyüklüklerde kesme, doğrama gibi işlerimiz neydi? Fiziksel. üç burada kimyasal olacak. Diğerleri fiziksel olacaktır. Basit bir soru, anlaşılması kolay. Burada ne yapacağız? Kesme, biçme, ezme gibi işlemlerimiz nedir burada? Fiziksel ee, değişime örnektir. Ama üzerine herhangi bir kimyasal madde ekleyip iç yapısını bozacak şekle getirdiğimizde bu nedir? O kimyasal değişime örnek olacak. Geldik onuncu soruya. Korona günlerinde as-, aslında şu dokuzuncu soru, dokuzuncu soru yani bu koronavirüs olan günlerde sabun ve temizlik ürünleriyle uğraşıldığını gösteren bir mantık. Bu soruyu hazırlayan, e, öğretmen büyük ihtimalle bu mantıkta, o titizlikte biri olduğu için böyle bir, e, soru hazırlamış büyük ihtimalle. Geldik onuncu soruya. Elementler kimyasal olaylar neticesinde birleşerek yeni bir madde oluştururlar. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütle toplamına eşit. Yani şuradaki başlangıçtaki kütle şurada oluşan kütle eşit olacak. Tamam. Peki buna göre tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yapılan ölçümde hata yapılmıştır? Yani şu başlangıçtaki olanlar oluşanlara eşit olacak. on altı artı üç ne yaptı? on dokuz değil mi? Peki bunların toplamı ne yaptı? Yine on dokuz. Bu oldu mu? Tamam. Bunda bir problem yok. Eledim. kırk dört artı dokuz ne yaptı? elli üç. Ee, iki artı elli bir daha ne yaptı? elli üç. Burada da bir problem yok. Eledim. üçe bakıyorum hemen. elli altı on beş tane yaptı. yetmiş bir. E, iki altmış sekiz tane yaptı. yetmiş. E, direkt buldum cevabı.
Diğer, diğerine bakıyorum. seksen dört yirmi tane yaptı yüz dört. iki yüz iki tane yaptı yüz dört. Burada bir hata var mı? Hayır. Burada demek ki tepkimede ne olacak? Girenlerin toplam kütlesiyle ürünlerin toplam kütlesi birbirine eşit olmuş olacak. Şimdi değerli öğrenciler, burada da e, eksik veya e, yani hatalı olan kısımlarımız varsa eğer yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yeni bir video serimiz olacak. Şu olacak. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. E, bütün ünitelerin, bütün ünitelerin çıkmış e, sorularını bir seri halinde ünite ünite yayınlayacağız. Yani mevsimler ve iklim, mevsimler ve iklimin ünitesine ait çıkmış soruları toptan çözümünü yapıp sunacağız. Bütün örnek sorularda vesaire geçmişten gelen D N A genetik kodu ayrı, basınç ayrı vesaire bu şekilde gidecek. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kalın. Sağlıcakla.